Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün kısaca size sınavdan bahsetmek istiyorum. T Y T, A Y T olmak üzere. Öncelikle üstümüzden bir yük kalktı mı yoksa bir yük bindi mi emin değilim bu konu hakkında ama bir şekilde sınavı atlattık. Hani boşluğa düştük öyle diyeyim yani. Gün içinde ne yapacağım ya ne yapmam gerekiyor? Hani bunu düşündüğüm veya planladığım dönemin içerisindeyim öyle diyeyim. Zaten her bulduğum boşlukta, her bulduğum fırsatta belirtmekten yanaydım hep. Eğer bu sene mekatronik gelmezse seneye bırakır ve çalışırım diye. Çok kötü ve çok hani nasıl diyeyim geriye atacak berbat bir sıralama gelmeyecek. Buna eminim. Fakat mekatroniğe yerleşebileceğim üzere de bir sıralama gelmeyecek. Bunun da farkındayım. Realist bir biçimde bakıyorum. Benim için biraz zor bir karar olacak. Bırakmak veya bırakmamak olayı. Çünkü teknik yönden bakınca aile içerisinde ben dışında herkes kesinlikle yazmam yönünde. Ama dediğim gibi yanlış bir bölüm okuyup da seneyi kaybetmek, hatta seneyi değil seneleri kaybetmek bana çok yanlış geliyor. Keza ben bunu yaşadım. İlk senemde yazdığımda hani bir buçuk, iki sene neredeyse aynı bölümde okudum yani. İstemediğim bir bölüm teknik olarak. Her sabah hani kalkıp o okula, o bölüme gitmenin veya onun sınavlarına çalışmanın, girmenin zorluğunu çektim. Yani biliyorum nasıl bir psikoloji olduğunu. Hani genel konuşan kişiler dışında bunu en iyi ben anlarım diye düşünüyorum. Hani yaşamış biri olarak diyebilirim. Ya aranızda da yaşayan varsa anlar mutlaka beni. Onun üzerine ben kesinlikle iki bin yirmi altı sınavını bırakmak düşüncesindeyim. Önümde uzun bir süreç var. Nereden baksanız ciddi anlamda on bir ay gibi bir süreç var. on bir buçuk ay hatta. Yani on bir buçuk, yani yirmi günde, e, hayatında hiç T Y T fen, A Y T fen çalışmamış biri T Y T, A Y T fen'de toplam on beş soruyu yapabilecek düzeye geldiyse, belli bir emeği verip, belli bir çalışmanın altına girip, belli bir saat harcayıp bunu yapabildiyse, bu genç, bu insan, ben de olsam başkası da olsa on bir ayda bence kendi istediği bölümü veya fazlasını da kazanabilecek düzeye gelebilir. Ben bunun düşüncesindeyim tamamen. Bunun kanaatindeyim. Tabii düşünceler biraz ters çıktı. Ondan dolayı bir tık da cidden üstümde moral bozukluğu var.
Sınava geçecek olursak T Y T genel olarak hani sınav geneline baktığımız zaman böyle bir zor, aşırı bir zor sınav değildi. Realist konuşayım. Türkçesi de öyle. Yani aşırı zor bir Türkçe yoktu. Hatta kolay orta olmak üzere böyle iki bölümde ayırabiliriz. Fakat zaman harcadı biraz. Gerek arada bilinmeyen şeyler olsun, gerek nasıl diyeyim bir kere okunun anlaşılmayan şeyler olsun ki kitap okuyan da biriyim yani. Yani paragraf çözen de biriyim. Matematik çalışmayı, T Y T'yi diğer videoda bahsetmiştim. Ne kadar salsam da paragrafı hiçbir zaman salmadım çünkü T Y T netimizin neredeyse üçte biri sırf paragraftan geliyor diye düşünüyorum. Yani o yüzden paragrafı hiç salmadım ama bunlar cidden vakit kaybettiren sorulardı. Bir tık yani. Bazıları adına konuşuyorum, genel olarak değil. Onun haricinde sosyal de genel olarak zor. Felsefe dışında bir zorluğu yoktu. Felsefe çok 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 düşündürücü, çok saçmaydı yani. Yani ben genel branş denemesi olsun, şey, sosyal denemeler olsun böyle felsefe görmedim. Denk bile gelmedim. Yani belki burada çıkan üç soru orada beş denemede çıkmıştır. Aralarından böyle yani bir karma yapsak. Yani o düşündürücü düzeyde sorular. Onun dışında fen kötü değildi. Fen de güzeldi. T Y T fen. Zor değildi fazla. Yani ben daha önce fenleri çözüp bakmadığım için pek bir bilgi sahibi değilim ama ya yaptım yani ya. Öyle bir sıkıntım olmadı genel olarak. Fakat matematiğe gelecek olursak <laughs> geçen senenin matematiğiyle kıyaslarsak ciddi bir düşüş var. Yani genel olarak herkeste mi var? Yani herkes de söylüyor. Hani bende düşüş var, eksikler var, çok zaman harcadık falan diye de. Eksik bende de olabilir veya genel olarak sınavsal bir şeydir ama cidden sorular çok işlemli. Hani tek işlemle sonuca vardığım bir şey hatırlamıyorum. Çok fazla deneme yanılma yöntemi. Aynı zamanda denediğinde nasıl anlatsam, ee, A'yı deniyorsun fakat bu A'nın içinde de farklı bir olasılık çıkıyor bunun içinde. Hani denerken onu denemek zorundasın. Diğer olasılığı düşünmen lazım. Diğer olabilecek şeye bakman lazım. Aynı olaylar diğer şıklarda da geçerli. O yüzden çok bence biraz karma karışıktı. Ve bol işlemli, bol detaylı. Yani işlem, işlem cidden vardı. İşlemden ziyade bir tık da tamamen nasıl desem mantıksal mı? Problemi dökme yeteneği mi? Veya hani o metni veya paragrafı anlayıp da yani cidden işleme dökme yeteneği gerektiriyor işlemle beraber.
Ki benim son zamanlarda biraz da problemlerde genel olarak düşüşüm vardı. Bunu bahsetmiştim daha öncesinde. Ondan dolayı kaynaklı da bir eksiğim olabilir. Ama genel olarak böyle bir şey var yani. Görüş var. Ülke genelinde, öğrenciler genelinde falan. Yani geçen senenin matematiğiyle kıyaslamak bile istemiyorum. Geçen sene hiç çalışmadan yani yirmi soru yapmış bir insan on tane nasıl işaretleyebildi? Vaktim bile kalmadı. Yani <laughs> o kadar diyeyim. on beşine falan bakmaya vaktim kaldı. Zaten on tane işaretledim. Yani dediğim gibi hayırlısı olsun. A Y T için konuşmak gerekirse edebiyatına baktım. Edebiyat tekrar yaptım girmeden önce. Ya on altı buçuk netim var diye düşünüyorum. Ya hesapladım on altı buçuk var. Yani hiç çalışmadan veya onun üzerine ağırlık vermeden edebiyattan yine on altı buçuk çıkması belki çok iyidir yani. Ya bilmiyorum, sayısal istediğim için pek oralara yönlenmedim. Ama S O S biri de çözdüm. Coğrafyası da geçen senenin coğrafyasına göre bir tık bana şey geldi. Bilmiyorum, çalışmadığımdan kaynaklıdır belki. Ama zorlandım. S O S ikiyi de çözdüm aynı zamanda. Yani baktığım sorular üzerinden geçtiğim soruları hemen işaretleyip geçtim. Onun matematiği tamamen hani A Y T geneli bildiğimiz gibi bilgiseldi. Fakat logaritma çözemedim. Logaritma sorusu vardı. Nedense yapamadım. Hani bu sene çalışmadım cidden ama bir önceki bilgilerle bazen hani arada çıkar ya bir işlem, bir düşünce, bir şeyi yapacağını hatırlarsın. Ona ulaşamadım bu sene. Fakat A Y T'de de yedi sekiz soru işaretledim. Yani muhtemelen altısı doğru, ikisi yanlış diye düşünüyorum. Onun dışında A Y T Fen'de de kaç tane işaretledim? dokuz tane falan işaretledim. üçü falan herhalde yanlış. Yani tamamen mantıksal gittim çoğu şey. Özellikle fizik yaptım. Fizikte çok ufak hani nasıl diyeyim mantıksal hatalar yapmışım. Mesela sürtünmenin etkisiz olduğu bir yerde hani bunu göz önüne bulundurmadan yaptım soruyu falan. Yani biyoloji, biyolojiye çalıştım. Yani kimyaya çok ufak baktım. Ama nereden baksanız fizikle kimyadan daha çok soru çözdüm biyolojiye nazaran. Baktığımız sinir sistemi, işte endokrin sistem veya bitkinin genel olarak yapısı hakkında hani bir şekerle alakalı bir şey vardı galiba bitki sorusu. Onun dışında geneli hiç böyle anlaşılabilir düzeyde bir şey yoktu bana göre. Yani geçen senenin A Y T'sine baktığımız zaman gerek sinir sisteminin sorusuna bakarsak adam sadece miyelin kılıfı sorulmuştu yani.
En azından hani bu kadar kolay çıkmasa bir soru bekliyordum yani. Yapılabilecek. Olmadı. Yani biraz ters köşe olan bir sınav oldu bu da, öyle diyebilirim. Dediğim gibi tamamen hakkımızda hayırlısı ama dediğim gibi iki bin yirmi altıya bırakıp hayırlısıyla orada istediğimi almayı düşünüyorum. Aynı zamanda bir yandan da deneme kulübüne, e, üye olmayı, aynı zamanda her hafta düzenli olarak seri bir şekilde oradan da götürmeyi, netlerimi, eksiklerimi analiz edip oradan tak, hani nasıl diyeyim, takip etmeyi. Yani bunlar hepsi böyle planlı bir şekilde giderse başaramayacağım bir şey yok diye düşünüyorum. Keza sizin de öyle. Her şeyiniz planlı ve istikrarlı şekilde giderse önümüzdeki sınava kadar yapamayacağımız bir şey yok. Biliyorsunuz zaten kamplar başlıyor. Hani gereken alanda gereken ilgi verirseniz, hani kampları da günü gününe uygularsanız her şey sizin için çok daha verimli olacaktır. Diyeceklerim bu kadar. Çok fazla da konuştum hatta konu üzerine. Ee, gerek iki bin yirmi beşte <laughs> hani bu seneki süreçte attığım videolar, gerek bundan sonra atacağım videolar için konuşayım. Devam edeceğim, kesinlikle kesmeyi düşünmüyorum. Hatta daha sık, daha yoğun atacağım. Öyle diyeyim. Yani daima buradayım. Bir sorunuz, bir istişare etmediğiniz bir şey, hani herhangi bir şeyiniz olursa yorumlara mutlaka yazabilirsiniz. Hepsine mutlaka cevap veriyorum. Yani bir kere görürsem gözümden kaçmıyor. Anında yanıt veririm. Kendinize çok iyi bakın. Umarım istediğiniz, yani iki bin yirmi beş sayfa adında da konuşayım. Umarım istediğiniz şey, istediğiniz bölüm, istediğiniz sıralama umarım gelir. Ama gelmezse de can sağlığı olsun. En iyisini yapacağınıza eminim. Kendinize çok iyi bakın.